Merhaba arkadaşlar. Telve Tadında kanalına hoş geldiniz. Evet, ben Oğlak Burçlarına niyet ederek fincanımı kapattım arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni de soruyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Buradan toplu cevap vereyim. Yorumlarda soruyorsunuz çünkü. Bir tane tarot kartı seçeceğim size arkadaşlar. Bir tane de kehanet destesinden seçeceğim. Bu arada desteklerinize ihtiyacım var arkadaşlar. Nasıl destek olabileceğinizi şöyle bir aktarayım size. Hype Bar uygulaması. Ee, onu ücretsiz olarak haftada üç dört tane yollayabiliyorsunuz. Bana gönderirseniz ücretsiz olanları sevinirim. Evet, şimdi şöyle fincanımızı bir beriye alalım. Tarihi de bir yakınlaştırayım arkadaşlar. Bazen yansıyor. on üç Haziran iki bin yirmi beş Cuma gördüğünüz gibi enerjimizi bir gönderelim Oğlak Burcu arkadaşlarım. Fincanımıza bir bakalım. Şöyle bir içinde size göstereyim arkadaşlar. Şöyle iki kişi bir arada öyle güzel sohbetiniz var. Konunuz aydınlık. Ee, boş değil yani. Konuştuğunuz konular boş değil. Neticeye varacak konular. Şurada karşı karşıyasınız. Üzeriniz aydınlık. Bu konuştuğunuz kişi partneriniz de olabilir ya da hane içinden birileri de olabilir. Üç tane konunuz olduğunu söyleyebilirim. Güzel konularınız, neticelendirmeye uğraşıyorsunuz, neticelendireceksiniz. Bir sürü yollarınız olduğunu söyleyebilirim size. Böyle çok uzak yerler değil. sekiz tane yolunuz var arkadaşlar. Şurada gördüğüm yok. Bu tarafta da var. Onu gerçi basamak basamak çıkmış. Onu böyle başarıya giden yolda aydınlıkta gittiğinizi söyleyebilirim. Bir tane haberiniz var. Çok temiz bir haberiniz var. Haneye geliyor bu haber. Sadece sizi ilgilendirmiyor yani. Bakın şurada hane arkadaşlar. Hanenin içinde de gördünüz mü? Bir güzel güneş doğmuş açıkçası. Burada da eli sopalı biri var. Onu söylemek isterim. Eli sopalı derken sopayı kaldırmış birini dövecek hali yok da. Dediğini yaptıran, başka hiç kimseyi dinlemeyen biri var burada. Biraz hane halkını yoruyor. O yüzden biraz kafanız da çatallanıyor. Bildiğiniz burada çatal çıkmış arkadaşlar. Yani bir sıkıntıya sokuyor hafif açıkçası. Önemli bir şeyler konusunda ama hayır, üstü aydınlık, hane de aydınlık ama bir yiğit biri var, onu söylemek isterim. Bir sürpriz bir anahtarınız var. Nasıl sürpriz? Anahtarın sürprizi olur mu diyeceksiniz. Evet, olur arkadaşlar. Hem anahtar hem de bir e, çiçek şeklinde çıkmış. Yani Çiçek biliyorsunuz tek bir çiçek sürprizdir. E, anahtar da zaten biliyorsunuz istediğiniz şeyin anahtarıdır. Evet, burada çok da sevimli biri var burada, onu da söyleyeyim. Tamam, şurada bir hani çok yiğit biri vardı ama burada sevimli biri de var. Hani diğer kişinin negatifliğini pozitife çeviren biri var burada. Çok güzel çıkmış, çok hoş çıkmış açıkçası. Bir hediyeniz var sizin. Geliyor yani, bir kişi eline almış bu hediyeyi size doğru uzatıyor. Sizi mutlu edecek. Evet, bir kişiden de güzel bir haberiniz var. Temiz bir haberiniz var. Geldi gelecek yakın bir süreçte bu kişinin isminde, soy isminde A harfi olabilir. Çok yakın bir zamanda onu söyleyeyim, yola düşmüş. Evet, şöyle altlara doğru bir bakacak olursak elinize çok güzel fırsatlar geçecek. Sakın bu fırsatları kaçırmayın. Kaçırırsanız zaten çok e, pişman olursunuz, onu söyleyeyim. Bu gelecek olan şeyleri değerlendirin. Biraz hani bireysel yönünü, yaratıcı yanını ortaya çıkartman gerekiyor. İraden zaten güçlü. Bulunduğun her ortamda, her grupta, e, insanlarla böyle ilişkilerinde sen gereken şeyi vurgulaman gerekiyor. Kendini göstermen gerekiyor. Ön planda olmayı başarman gerekiyor. Eğer bunu yaparsan faydasını çok göreceksin Oğlak Burcu arkadaşım. Biraz kendini göstermen gerekiyor. Evet, bir sorunla da, bir problemle de, daha doğrusu duygusal bir problemle de yüzleşmek zorunda olabilirsin. Esasında şöyle baktığımızda empati duygun çok yüksek. Bu sorun gördüğümüz şeyde de bu empati duygunun getirisini göreceksin. Gönüllü bir işe de girişeceksin. İmzanı da atacaksın. Yani kalıcı bir iz bırakmak istiyorsun. Bunun fırsatı da yakın. Yani ayağınıza geldi gelecek, onu söylemek isterim Oğlak Burcu arkadaşım. Evet, şöyle bir tabağımızı çevirelim arkadaşlar. Şöyle bir dileğinizi tutun Oğlak Burcu arkadaşlarım. Şöyle bir çevirelim. Çok kısmetli olduğunuzu söyleyebilirim. Hani ayrılmadı gitmedi. Beraber gidiyorlar. Evet, e, kısmetiyle gelecek dileğiniz, biraz zamanı var yalnız. Zamanı var gördüğünüz gibi. Müjdesi önden gitti. Şöyle bir tabağınız bir saniye kadar yerleşsin arkadaşlar. Evet. Evet, böyle çatal çatal bir şeyler burada da çıktı arkadaşlar. Bir soru işareti çıktı. Çatal nedir? Hani yönü doğru bulamamak. Şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam gibisinden. Soru işareti de onunla alakalı. Hangisini yapsam doğru olur diye bir düşüncede olduğunu söyleyebilirim.
Gördüğünüz gibi şurada bir sevinç gözyaşı da aktı arkadaşlar. Bir şöyle kalabalık bir ortamınız olacak. Güzel aydınlıkta bir ortamınız olacak. Çok kalabalık bir düğün gibi, bir merasim gibi, e, neşeli bir ortam. Çünkü ortasında bir tavuk silüeti de çıktı arkadaşlar. Bu ortamda yalnız gözler üzerinizde olacak. Onu söyleyeyim. Ee, şöyle orada bir dikkat çekeceksiniz siz. Çünkü sanki burada elinizde bir çekiç varmış gibi. Siz olumlu bir durumdasınız, onu söyleyeyim. Ama işte böyle dikkat çekeceksiniz, yapacak bir şey yok. Bir şeye de tekrar sevindiğinizi söyleyebilirim. Bir e, harekete geçmek istiyorsunuz bir konuda. Bir sanki böyle bir yola düşmek gibi, hani bir e, nasıl diyeyim, bir atılım yapmak gibi bir halleriniz var. Yolunuz önünüz açık, onu söyleyeyim. Sakın endişeye kapılmayın. Evet, böyle ailenizdeki yaşlı insanlarla ilgili konularda da olumlu gelişmeler olacak. Onu da söylemek isteyebilirim. Eğer rahatsız olan aile bireyiniz varsa o sağlığına kavuşacak bu aralar. Evet, bir şeyle de ilgileniyorsanız sakın bırakmayın. Hani böyle yüzüp de kuyruğuna geldim derler ya, hani o aşamadasınız. Bıkmayın, bıkkınlık göstermeyin. Tam böyle hani ne derler, meyvesini yiyeceğiniz zamanlar diyeyim. O ona gelmişsiniz yani. Beklemediğiniz bir yerden de gelebilecek bir para söz konusu da olabilir. Böyle kısa bir tatile ihtiyacınız var. Böyle rutinden uzaklaşmanıza iyi gelebilir. İhtiyacınız var yani. Bunu değerlendirin. Hem yenilenirsiniz hem kafanızı toparlarsınız. Eğer çıkarsanız bu seyahate, burada size yeni insanlar da kazandırabilir. Evet. Bir de bacamız çıktı burada arkadaşlar. Baca da neyi anlatır? Bekarsan mutlu bir evlilik veya yuva. Evliysen de hanende huzur seni bekliyor diye şeyi vardır arkadaşlar. İşareti vardır. Bir de altı rakamı var arkadaşlar. Böyle uzun zamandır görüşmediğin bir dostundan da haber alacağının işaretini verir bu rakam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım ne çıkmış kehanet destenizden ilham mesajı gelmiş arkadaşlar. Fikirleriniz evrenden ilham alıyor. Yaratıcılığınızın zirvesinde ve enerjinizin yüksek olduğu bir dönemdesiniz. Kendinize güvenin, inanın diye bir mesaj geldi. Tarot kartımıza bir bakalım arkadaşlar. O, o çok güzel bir kart. Kuvvettir bir adı da, bir adı da güç kartıdır. Bunu dilerseniz bir başkası için de dinleyebilirsiniz. Niyet meselesi. Niyet ederseniz olur arkadaşlar. Ben nasıl size niyetlenip burcunuza kapatıyorum. Siz de öyle bir şeyler yapabilirsiniz. Neyi anlatır güç kartı arkadaşlar? Evliyseniz ya da hani ciddi bir ilişkiniz varsa Böyle tek başına olumsuz hiçbir gelişmeye işaret vermez. Ee, böyle eşinizde hoşlanmadığınız yönler, bilinç dışı korkularınızı harekete geçirebilir. Bekarsanız da tutkulu ve yoğun bir ilişkiye işaret eder. Size böyle uygun olmayan birine aşık olduğunuzu zannedebilirsiniz. Yani karşınızdaki insanın size uygun olmadığını düşünebilirsiniz. Ciddi bir ilişki beklemiyorsanız sizi dönüştürecek güçlü bir deneyim de yaşayabilirsiniz. Korku ve endişelerinizi geride bırakarak cesaretle adımınızı atmanın zamanının geldiğinin işaretini verir arkadaşlar bu kart. Karşındaki her tür zorluğu yenecek güce sahipsin. Zaten güç kartı arkadaşlar. Sahip olduğun şansla karşına çıkan tüm kapılar kolaylıkla açılacak. Yüzüne açılacak kapılar. Toplumda da tüm dikkatleri üzerine çekeceksin. Dedik ya arkadaşlar az önce, bir kalabalık ortamda çok dikkat çekeceksiniz. Elinizde güç göstergesi var demiştik. Artık hayatının kontrolü senin elinde. Kendini tanıma yolunda büyük adımlar atıyorsun. Böylelikle iç huzurunu da yakalayacaksın. Bununla birlikte üretkenliğin de artacak. Aşk yaşayacağın kişi tıpkı senin gibi tutkulu ve nasıl diyeyim mert ve cesur olacak. İlişkindeki tutku ve çekim o kadar güçlü olacak ki zaman zaman dengenin bozulmasına da neden olabilir. Bu durumdan sevginiz bağımsızlığa dönüşebilir. Yarardan da çok zarar verebilir. Tutkuyu biraz e, dikkatli yönetmeniz gerekiyor. Onun haberini veriyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yorumlara istediğiniz enerjileri aldım kabul ettim diye yazarsanız hem enerjiyi üstünüze aktive edersiniz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.